Evvel Temmuz Arap Alevilerinin kutladığı bir dini hem bayramdır hem de festivaldir. Hirisinin önemi Arap Alevileri için geçmişten günümüze gelen bir gelenek bu. Ee, hirisi pişirmek biraz zahmetli çünkü e, tahminen bir on iki saati buluyor başından sonuna kadar. Hani hayvanın kesilmesi, hayvanın işte etlerinin temizlenmesi, temizlendikten sonra parçalanması, işte etin biraz suda bekletilmesi, ateşin yakılması, etin pişmesi, buğdayın pişmesi ve e, hirisinin karıştırılıp dağıtılması işlemini yani on iki saati bile geçebiliyor. İşte depremin üzerinden e, bir buçuk yılı da aştı. Evi, evini kaybeden, canlarını kaybeden insanların bunu ilk günkü gibi yapması zaten beklenen bir şey değildi. Ama imkanı olup da hani çok şükür hayatta kalıp işte çok da büyük zarara uğramayan insanlar daha önce nasıl yapıyorlarsa ondan sonra aynı şekilde yapmaya devam ettiler. Ama yine daha çok insana ulaştırmayı hedeflediler sürekli. Yani bir kurban yaklaşık iki bin kişiye ulaşıyor. En azından iki bin kişiye ulaşıyor. Ki bugün siz de gördünüz, belki dört bin kişiye kadar ulaştı. Yani bizim bu ritüellere, bu kurbanlara hiç tanımadığımız insanlar da gelir. Bu evet biraz zahmetli oluyor, yorucu oluyor. Ama yani biz de bunu seviyoruz. Hani zaten işin özü de o, hani bir şeye emek vermiş olmak. Bir şeye emek verince daha değerli olur. O yüzden hani ben de bundan zaten çocukluğumdan beri katılırım. Sonuçta bu da bizim kültürümüz. Bu kültürü de yaşatmamız gerekiyor.